Evet, bu dersimizde size 8. bölüm olan device'lardan bahsedeceğim. Bu device'ları kullanarak herhangi bir dosyaya bir bilgi yazdırabiliriz ya da herhangi bir dosyadan bir bilgi alabiliriz. Evet, bir device kullanarak nerelere yazdırabiliriz? Rich text file olarak, ASCII file olarak DBase ya da SQL database'e bilgi aktarmamız mümkün. Printer'a bir çıkış göndermemiz mümkün. Ya da SQL database'den, DBase file'dan, ASCII file'dan bilgileri okumamız mümkün. Şimdi device'ı nasıl kullanacağımızı görelim. Bunun için önce Citect Explorer penceremi açıp buradan Devices kısmını seçiyorum. Üzerine çift tıkladım. Beni editör penceremin içine gönderdi. Şimdi buradan Devices pencerem çıktı. Kitapta 9-8 açarsak burada bir device nasıl tanımlamamız gerektiğini anlatmış. Önce gidip device'ıma bir isim veriyorum. Sadece bu isim herhangi bir isim olabilir. Ben kitaptakinin aynısından gitmek amacıyla aynısını yazacağım. Command log. Evet, komutlarımızın log file'ini oluşturacağım. Formatı nasıl olsun? Yani benim yazdıracağım dosyaya hangi şekilde yazsın onu belirlemem gerekiyor. Formatını belirlemem gerekiyor. Bunun için gittim. Parantezimi açıyorum. Köşeli parantez. Pardon, tırnaklı parantezimi açtım. Date virgül 10 yazdım. Date benim Psicode'umda tanımlanmış hazır bir değişken. Tarih anlamına geliyor. Tarihi yazsın istiyorum. Bunu nasıl yazsın? 10 karakter olarak yazsın istedim. Sonra yine tırnaklı parantezimi açıp time diyorum. Hemen yanına time yazsın, zamanımı yazsın. Zamanı da 5 karakter olarak yazsın istedim. Daha sonra gidip grafik objemin üzerinde yazacağım mesaj kısmını gidip yanına yazsın istiyorum. Mesaj log dedim, virgül 32. 32 karakter olarak yazdığım açıklamayı getirip bu hazırladığım dosyanın içine yazdıracak. File name'ine gidiyorum. Evet, bu dosyayı nerede açsın? Şimdi köşeli parantez kullanacağım.
Köşeli parantez data, köşeli parantez 2 nokta com alt tire log nokta txt. Şimdi benim data dosyasının altına gidip com alt tire log diye bir dosya oluşturacak. Uzantısı txt olacak ve bu dosyanın altına benim gidip seçeceğim objenin log bilgilerini yazacak. Type'ını gidiyorum. TXT dosyası olduğu için, TXT dosyası olduğu için ASCII 2 dev'i seçiyorum. Eğer ben bunu gidip XLS seçmiş olsaydım, type'ını da gidip dbase dev seçmem gerekecekti. No files kısmına -1 yazıyorum. -1'in anlamı sen git bir tane dosya oluştur ve tüm yazdırdığım bilgileri, tüm istediğim bilgileri git bu dosyanın altına yazdır anlamındadır. Eğer ben bunu 10 yapsaydım, time'ını ve periyodunu seçecektim. Örneğin şu şekilde seçelim. 24 saat. Time'ı 00 seçiyorum. Yani run time'a geçer geçmez sen kayıt almaya başla demek bu. Periyodu da 24 saat seçiyorum. 24 saatte bir yeni bir dosya oluştur. Yani ben bu şekilde yaptığımda 10 gün sonra benim kayıtlarım artık overwrite yapacak. Yani üzerine yazmaya başlayacak. 11. dosya 1. dosyanın üzerine yazmaya başlayacak. Bu o anlamda. Bunları kaldırdım. Buraya -1 yazdım. Yani tek bir dosya oluştursun. Tüm bilgileri aynı dosyanın içine yazsın. Add dedim. Bu datanın neresi olduğunu nereden biliyor onu bir görelim. Tools'un altından Computer Setup Editor'e gidiyorum. Evet, CT Edit dosyam var buradan. C Windows Citect ini dosyamın altında CT Edit kısmı var. Burada data eşittir diyor. C 2 nokta slash Schneider Application slash Vijeo Citect slash data. Yani benim C'nin altında oluşan Schneider Application dosyamın altındaki, Vijeo Citect dosyamın altındaki datanın altına kaydeder. Yani ben burada tanımlamışım zaten bunu. O yüzden gidiyor, datanın neresi olduğunu otomatik olarak biliyor. Eğer ben bunu datanın altına değil de herhangi bir yere kaydetmek isteseydim o zaman gidip C 2 nokta slash şeklinde yolunu tarif edecektim ve o şekilde kullanacaktım. Şimdi burayı kapatıyorum.
Daha sonra grafik sayfamın içine gidip Cool vanamı açtım. Buradan Access kısmına gidiyorum. Log device'ımı seçiyorum önce. Yani benim yaptığım değişiklikleri kaydedecek device'ımın adı Command Log'tu. Command Log buraya geldi. Device name'ini verdiğim, az önce tanımladığım device'ımın adı buraya geldi. Bunu seçtim. Daha sonra gidip Input'ta Keyboard Command kısmının log mesajına gidip diyorum ki Türkçe yazabilirim. Soğutma vanası açık veya kapalı. Çünkü burada toggle yapacak. Bir bastığımda aç, diğer bastığımda kapalı sinyali gidecek F5'e. Evet, şu bilgiyi yazmasını istiyorum. OK dedim. Sayfamı save ediyorum. Compile ettim. Pack edip compile ediyorum. Bazen yaptığımız değişiklikleri sildiğimiz zaman, diyelim değişiklikler yaptım. Bazı değişiklikleri de sildim. O zaman gidip file'ın altından pack etmemiz gerekebilir. Önce pack ediyoruz, sonra compile edip sonra runtime'a geçiyorum. Evet, runtime açılıyor. OK dedim. Şimdi sayfaların altına yine pastörizasyon sayfamı seçtim. Şimdi cool vanamın üzerine gittim. F5 tuşuna basıp açıp kapatmam mümkündü. F5'e basıyorum. Kapatıyorum. Bir kere açıp bir kez daha kapatacağım. Evet, şimdi ESC ile çıkayım. Pardon. Start'tan computer'ı açayım. No diyeyim. Evet, C'nin altına gidip Schneider Application, VijeoCitect, bunun altında datanın altına kaydetmiştim. Evet, datanın altında com_log diye bir dosya oluşmuş, text dosyası. Bunu açıyorum. Evet, 4 kere basmıştım. Soğutma vanası açık veya kapalı. Bunun gibi bir bilgi yazdırmam mümkün.